Arkadaşlar, bugün sizlerle Eren Minecraft'ta kaldığımız yerden devam. Ee, ev yapmıştık ve ben orada videoyu bitirmiştim. Öyle işte. Başka da bir şey yapmadım. Ben orada kaldığımız yerden devam ediyorum. Dedim hatta şu yerleri falan düzeltiriz. Dedim mi acaba? Demişimdir kesin. E şurayı merak ettim. Şurada ne var ne yok. Galiba öbür bölümde bakmıştım ama baktım hiçbir şey yok. <laughs> Ne var ne yok. Hiçbir şey yok. Gece de oluyor yavaş yavaş. Yün yok ya. Geceyi de herhalde yünsüz bitireceğiz. Ben şuraları ışıklandıracağım. Çünkü kaybolursam evimi çabuk çabuk bulayım diye. Şurada hani koyayım bir tane. Bir tane daha kaldı. Bunu da şöyle şuraya koyayım. Koyayım bunu da buraya. Abi koyun yok ya. Ben zorluğu galiba şey yapmıştım. Kapatmıştım, zorluğu açalım. Aha geliyor yine uç. Ya hemen gel ya. Hemen gel ama. Ne vuruyorsun la? Ne vuruyorsun oğlum? Ben makroyum. Şaka şaka. Ne yapayım ben ya? Kömürüm var mı benim? Üç tane kömür var. O zaman ben gideyim şurada stick yapayım. Birkaç tane. Meşale, meşale, meşale. on iki tane yetecek gibi bize. Şimdi şunu idare edelim ya, ne olacak. Gelmeyin lan sakın kapıma, bak korkuyorum. Bir kere de geliyorsunuz bazen. Zom zombiler bir kere de geliyor böyle arkadaşlar. Hır hır bam. Vuruyorlar hemen. De şuraya koyayım. Çıkamıyorum, çık he. Çıkamıyorum ya. Lay la lay la lay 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 lay. Bir tane daha var galiba. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgilim. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın aşkım Leyla? <laughs> Ananın kaynatası. E şurada da vardı kömür sanki. Tamam hadi bu sabah olana kadar te burada kaş kaz kaş kazalım. Evet. Hmm. Türkçe anlam kuramadıktan sonra İngilizce dersine girmenin ne faydası var ki ama? Ve aklıma güzel bir fikir daha geldi. Ben burayı da kapatırım. Te buraya sandık odası falan yaparım. Öyle sırf sandıklarla dolu burası sırf. Çok güzel olur değil mi? Bence güzel olur he. Ne diyorsunuz? Konuşmuyorum, videoda olduğumu unutuyorum. Lanet olsun adamım. Al işte ben kendime yeni ev yaptım de buraya. Mesela benim evim orada olsun. Gideyim yatayım. Ay gideyim yatayım diyeceğim. Artık gideyim yatayım demeye utanıyorum ya. Neyse lan bu kadar şey yapmışken bari sandık falan yapalım biz. Ne arıyorum bilmiyorsunuz değil mi? Fırın arıyorum ya. Yapayım birkaç tane sandık. Şuraya şöyle sandık koysam bir tane yeter. Ben gidiyorum sandık yerime. Orayı kapatacağım. Kimse bana vurmadan ben kaçıyorum buralardan. Lan lan. Lan. Şunu da alayım ya. Dıt dıt dıt, smoke record. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir yirmiliği kapıyoruz. Şurayı şuradan kazıyoruz. Ölüme. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Diye bir ses geldi. Özür dilerim arkadaşlar. Bizim buradan geçen hayvanlar. Kamyonlar. Kapı koydum ben buraya. Heh. Bug'a girdi oyun. Nay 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 nay. Ya ne yapacağız ya? Yatağım yok, koyunum yok. Mağaralar var. Mağaralara gideceğim öbür bölümde ama ben şimdi koyun arayışlarındayım. Koyun bulmadan olmuyor arkadaşlar ya.
Şöyle sandık odası. Bir bakayım kaç dakika olmuş. Altı dakika falan vardır. Yav. Yav. Sen ne anlarsın? Azıcık zeka var yani. Zeka az da olsa var yani. Allah belanı vermesin. Yok la dur, şekil yapacağım. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Baba önde. Tamamdır şimdi. Sabah olacağım mı? Sabah olacağım mı? Güneş doğacak. Ananı bacını s- Tamam. Sabah olmuyor. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Şimdi bu yere düzene sokayım diyorum da nasıl yapacağım? Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şurayı şunun hizasından kassam. Yani şöyle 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 ya yapmak istediğim açıyı büyütmek. Şuraya şöyle olsa. Şuraya bir oda tarzında bir şey yapsam kendime. Aynen. Şuraya bir tane şey koysam. Ve yani işte şurayı da şuradan kassam kapasam bir küçük bir oda şeklinde yapsam. Sonra büyütürüm yani. Evet, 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 evet. Oo, amma şeyler kazdık he. Şuraya bak. Neden al almayacağım? Çünkü çok güzel bir ses geliyor onları alırken. Takır takır takır. Şu sesi çok seviyorum. Çık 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 çık. Tamam.
Tamam. Şuraya da bir tane. Tövbe bismillah. Ne yaptım la? Ee, sabah oluyor. Zombiler yansın, kül olsun. Ben gidiyorum koyun bulmaya. Nereden geldi lan bana X P seviye? Aha piç. Pardon arkadaşlar. Patla. Hey salak şey. Canım gidecek sandım la. Neyse. Burada meşale var işte, iki tane bundan alırım. Burası mağara, buraya kay. Koyun yok ya. Şu acaba üst tarafta var mıdır diyorum şuralarda. Şu yani üst taraflarda var mıdır diyorum ama yoktur ya. İnek var. Hap var, sigara var. Her şeye. Dağlar, tepeler, karılar, kızlar. Koyun yok ya. Koyun. Anama, aa, öleceğim. Anam. Ev. Bir dakika. He. He, unuttum la ben burayı. Neyse arkadaşlar, bu videoda pek bir şey yapamadık. Olsun. Şunları yiyeceğim ben. Şunu da yersem zehirleneceğim gibi geliyor ama. Ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.